Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft tanıtımındayız arkadaşlar. Zaten daha öncesinde de tanıtmış olduğumuz Gala MC sunucusunun tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sezon 2'ye geçiş yapmışlar arkadaşlar. Gala MC olaraktan hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu parkuru bir önceki videoda yapamamıştım. Galiba yine yapamayacağım. Bir tane daha deneyeyim bakalım. Gala MC'de neler değişmiş arkadaşlar? Arenalarımız gelmiş. Yeni arenalar eklenmiş. Bir korkak arena, bir de cesur arena isminde iki adet arenalar eklenmiş. Yeni normal ada dünyaları eklenmiş. Ben yine bunu yapamayacağım büyük ihtimalle. O yüzden hiç onlara bulaşmıyorum. Gördüğünüz gibi YouTuber kitini aldım ve hala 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 bu skin'i düzeltemedim arkadaşlar. Bu bizim için gerçekten bir sıkıntı ama buradaki gacımız da duruyor. 500 tarzında gizemli su alacaksın diyor. Ver lan gizemli suyu, yine içeceğim. Efkarlandım. Zaten tipimiz de düzlenmiyor anasını satayım. Maalesef kaybettim diyor. Bir tane daha içeceğim. Dur bakayım. Bir tane daha içeceğim. Son bu. Bunu da kaybedersem Allah seni canını alsın. Bunlar da var ya, dolandırıcı bunlar, dolandırıcı. Bunlar kesin dolandırıcı. Gördüğünüz gibi envanterimizde zaten arkadaşlar normal başlangıç hediyelerimiz geldi. Madeni kasalarımızı bir açalım şöyle tık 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 tık. Madeni kasalarımızdan zaten aynen madenilerimiz çıktı. Para kasalarımızdan da tamam, verdiği paraları para kasasından geri çıkarttım fazlasıyla arkadaşlar. VIP. VIP kasasından ne çıkacaktı? VIP kasasından güzel eşyalar çıkıyor. Ne çıktı? Elmas kazmayla bakayım, elmas kazmayla V4 güzel. Tavuk spawner okey. Direkt spawner kasasını açacağız zaten şimdi. Bayağı bir spawnerımız olur. Aa bak burada ne çıktı? Koyun spawner'ı, pink ve skeleton çıktı. Skeleton güzel. En çok skeleton güzel arkadaşlar. Oradan bayağı bir kemik sağlayacağız. Otomatik eşya eventi başlayacakmış. Bir de spawn bölgesini gezmiştik zaten. Bir önceki videoda herhangi bir şey yoktu. Ne varsa bu bölgede var arkadaşlar. Ada sıralamasını güncel olarak yeni arkadaşlarımız. Bu arada daha dün başladı arkadaşlar yeni sezonu. O yüzden daha yavaş yavaş gelişmeler başlıyor. Ona göre zaten aktiflik sayısı da artacaktır. Şimdi bir warplarımıza bir tekrardan bir göz gezdirelim arkadaşlar. Oğlum benim parmak tombiş parmaklar. <laughs> Burada kasalar bölgemiz var. Normal bir şekilde zaten onu gördük. Rütbe ham maddeleri var. Sunucudaki rütbe ham maddesi neydi arkadaşlar? Hemen anlatıyorum size. Burada rütbelerimiz var. Yani slash ranks var arkadaşlar. Skylord, Sky King, Sky Zeus, Sky Legend ve Sky Gal olmak üzere 5 tane rütbemiz var arkadaşlar. Bu rütbelerin oluştuğuna üzere, evet sabah olsun, ben her zaman sabahı severim. Buradaki gala coinlerinizi arkadaşlar alıyorsunuz, dönüştürüyor. Kendisi ona göre de bak bir adet gala coin verdi bana. En düşük rütbe olduğum için arkadaşlar ona göre zaten bir sonraki rütbelere geçtikçe de sizin gala coinleriniz, gelen gala coinleriniz artacaktır. Buradan mesela ne yapacağız? Rütbelerimizde bak rütbe marketimiz var arkadaşlar. Rütbe marketlerimizden neyin ne kadara satıldığını da aynı şekilde görebiliyorsunuz. YouTuber'da var mı lan?
YouTuber'ın yok. Bak bizi yetki yüklemesi yapmamışlar. Biz burada irdeleniyoruz, aşağılanıyoruz arkadaşlar. V1 elmas kazma yani. Acaba bu V1 dedi bunu kazmak için mi V1 şeklinde yani? Onu bak tam öğrenmek lazım. Şimdi korkak arenamız burası arkadaşlar. Burada eşyalar düşmüyor ama unutmayın ki eşyalar kırılabiliyor. Yani eşyalarınız düşmeyecek diye kırılmayacak diye de bir şey yok. Burası da Cesur Arena. Cesur daha da güzel olmuş bu arada. Bu arenanın tasarımını gerçekten de beğendim ben arkadaşlar. Bak size de şu şekilde bir göstereyim. Çıkılıyor mu buraya? Çıkılmıyor. Ben gerçekten beğendim buranın. Minik olmuş. Hani şey diyeceksiniz. Ulan ben de yaparım arkadaşlar. Daha öncesinde de kullanıp kullanılmadığına bağlı olaraktan bunlar, anladınız mı? Tatlı görünüyor. Gerisi de önemli değil o yüzden. Şimdi burada ne var? Özel ada var. Özel adayı oluşturalım bakalım. Aynen özel adalar. Yüklenmeler olarak yapılmış arkadaşlarım. Buradan çiftçimizi bir aktif edelim. 30K'ya çiftçi aldık. Bir daha çiftçi yazarsam büyük ihtimalle gelecek. Nereye geldi lan? Slash çiftçi yokmuş arkadaşlar. Slash çiftçiye NPC olarak ulaşamıyormuşuz. O yüzden sadece burada gördüğünüz gibi buradan ulaşabiliyormuşuz. Ben buna tavuk spawnerlarımı falan kuracağım bu arada. Şurası toprak pen, anladınız mı? Hacı sen burada doğarsın zaten. Bu da senin yanında öldürür. Koyunu da buraya koymak istiyorum. Ama bunları toplamıyor. Dur. Çiftçiye bunları topla diyeceğiz bir de. Çiftçiye bunları topla dememiz gerekiyor. Bir de iskelet spawner. İskelet de umarım doğar. Şimdi çiftçi agamıza gireceğiz. Burada bakalım tavuk. Bak tavukları topluyor ama koyunların... Aa, bu gri yün olduğu için toplamıyor. Tamam. Bunu ama normalde topluyorsun değil mi? Peki kemikleri toplayacak mısın? Yoksa skeleton doğmayacak mı? Onu da birazdan görürüz. Normal şeyle alabiliyoruz zaten. Tamam. Herhangi bir sıkıntı da olmaz arkadaşlar. Şimdi burada YouTuber kazmasını bir koyalım. Para ve şey gelmiş. Zümrütlerimiz var bayağı bir. Bunları da koyalım. Şunları alacağım. Bunda ne var? Servet var. Servet varken elmasları bir kıralım. Elmasları bir kıralım arkadaşlar. Servetimiz varken de güzel bir. Çiftçiye mi gidiyor lan bunlar da? Bu da mı çiftçiye gitti? Çiftçi her şeyi alacak mı böyle yani gerçekten? Yo. Bir şeye mi geldi acaba? Bakayım. Altın var mı envanterimde? Yok. Nereye gidiyor lan bu? Oğlum nereye gidiyor lan bunlar? Lan çiftçi. <laughs> Benden habersiz eşyalarımı mı çalıyorsun lan? Baba anlamadım ben. Çiftçi eşyaları çalıyor galiba.
Bu ne lan? Gölet mi? Öğlenmiş. Oha. Nereden bileyim oğlum ben böyle bir şey olabileceğini. Gölet ve öğlen yani benim için çok da farklı olan bir kelime dağarcığı değil ama buradan çiftçiden de arkadaşlar kaktüslerimizi de tekrardan alalım. Sınırsız kaktüs var mı biliyorsunuz ki güzel bir şeydir. Buradan bambu değil. Nerede lan şeker kamışı? Heh, şeker kamışlarımızı da aynı şekilde yapalım. Ben bunu attığımda yere olmuyor tabii ki de. Bir ihtimaldir yaşamak dedim arkadaşlar. Şimdi bayağı bir zümrütüm var. Zümrütler. Aa, çok güzel. Ama ben şimdi bunun hepsini alabileceğim mi? Aldım vallahi. Vallahi aldım. Babalar şimdi sizden şöyle bir kurtulmak istiyorum. Bu şöyle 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 şöyle. Birleşebilecek bunlar çünkü. Bunlar birleşebilecekse hatta şöyle yapayım. Buraya koyayım. Şöyle koyayım. Aynen öyle. Is level. Ada levelim 118 level oldu bu arada. Şuraya bir stop yazmak istiyorum. Belki de birinci olmuşumdur. Ana birinci oldum lan. Zınk. Bu arada bu adaletsizlik değil. Yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Sadece kasa anahtarı aldım diye oldu yani bunlar. Kemiklerimiz olmuyor. Kemikler olmadığı için de şey yapacağız. İskelet için arkadaşlar güzel bir yer yapacağım. Şimdi bakalım bir tavuk yemek alalım şöyle bir yemek bize lazım olur. Siyah yün falan bunlar hiç önemli değil bizim için. Bak şunu da birleştirelim. Lapis lazuli'yi de birleştirelim. Lapis lazuli birleşmiyormuş. Tamam, bunu da anlamış olduk. Elmasları da birleştirelim bakalım. Aynen öyle. Bunları hasat etmiyorsun ama sen Kirve. Sen bunları hasat etmiyorsun. Neden? Bunları tekrardan şöyle bir yapalım o zaman. Şuraya da keşke bir tane koyabilsem ya. Geniş şu çiçekleri de toplayayım. Şunların hiçbirinin gereği yok aslında ya. Heh. Ah korktum. Manyak. Ödüm patladı. Psikopat herif. <laughs> Bu ki- adam çat diye belirdi anasını satayım. Ulan yeni Minecraft'ın güncellemelerinin videosunu izledik yayındayken o kadar kötüydü ki yani kendimi kusmamak için zor tuttum bile denebilir hatta. Oyuncuya vuramazsın diyor. Ben kendi adamda istediğim her şeyi yapabilirim normalde ama yani yaptıramaması da tabii ki kendi tercihi sunucunun. Saygı duyarım. <laughs> Şunun etrafını da aynı şekilde bir blok düşüreceğim. Neler yapabilirim diye düşünüyorum şimdi arkadaşlar. Şunu keşke şey yapabilsek. Neyse onu birazdan yaparız. Hacı sen de git. Sen de git. Sana da işim yok. Şunları da bir kıralım. Adayı aslında bir düşürebilirim. Ne kadar aşağı varmış. Aa şuralar şeymiş lan. Taşmış buralar. Adanın aşağı tarafı taşmış bu arada. Taşların içinde bir şey var mı? Yoksa sadece dümdüz taş mı?
Bakıyorum. Galiba dümdüz taş. Aa, maden var. Sistemi orta bir şekilde oturttum. Yani yukarı tarafta şu anda bayağı bir mobum doğuyor. Mob'dan kastım koyundur, inektir, domuzdur, tavuktur. Burada aşağı taraftaysa kemiklerim için arkadaşlar iskelet spamları yeri kurdum. Bak bayağı bir tavuk ve domuz şeyleri birikiyor. Bunlar güzel oldu. Bunları satmaya başlayabilirim aslında. Bunu nasıl satacağım şimdi? Hepsini sat. Shift sağ tık. Bunları satalım bakalım. Tamam, buralardan güzel para gelmeye başladı ya. Sell on. Bunu da sattım. Bak bunu birleştireceğim. Bunları bu arada elmas ve zümrütleri kırınca envantere geliyormuş arkadaşlar. Onu da öğrenmiş oldum. Yani bunları deneye deneye öğreniyoruz yavaş yavaş aslında. Denk geldikçe bizler için de güzel bir şey oluyor. Bunları da aşağı bir atalım. Niye böyle deli gibi konuşuyorum bilmiyorum. Tam odaklanamıyorum. Onları da idare edeceğiz artık ya. Bazen oluyor böyle, benim kafa gidiyor ya arkadaşlar. <laughs> Onları idare edin siz kendiniz. Bakalım bakalım gerekli bir şey var mı diye. Kaktüslerimiz varmış. Kaktüsler zaten burada büyüyor. Bunu attım gitti. Başka neyimiz var? Buğday. Sen de git. <laughs> Bunları atmamın hiç mantığı yok aslında ama at, kemik at gitsin. Burada ölme totemimizi de aynı şekilde bir koyalım. Burada küre çıkmış bana bir de. YouTuber küreni de attım. YouTuber küreni de attım arkadaşlar. İşin kısası bu şekildeydi. Sunucu içerisinde tabii ki de daha tanıtılması gereken birçok şey var arkadaşlar. Burada minyon var mıydı bu arada? Dur lan, bir şeyler yazdım. Minyonla, minyon direkt market yazsam. Direkt market yazayım. Sunucu, çiftçi, oyuncu pazarı varmış. Sunucu marketine bir bakalım. Oha, çok pahalı lan. Harbi diyorum, çok pahalıymış. Alış. Zümrüt. Altın daha pahalı. Neden? 1800, 1200, 270, 180. O da garipmiş arkadaşlar. Büyük ihtimalle bakalım şöyle bir is level yapalım bir. 124 levelmişiz biz bu arada. Aşağıda bayağı bir taş kırdım ben çünkü. Şuraya bir tane toprak koyayım da dengesizlik olmasın. Dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de bir farm başlangıcı yaparız. Güzel bir de farm yapmış oluruz. Hepinizi seviyorum. Sunucunun bilgileri açıklama kısmında var. Görüşmek üzere. Bay bay.